Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyorum. Kaç aylar geçti bilmiyorum. Ama bugün sizle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi iki tane sukuşi tarifini deneyeceğim. İlk denememizden başlıyorum. Bu paketten böyle sıkacağız. Ama tabii ki de böyle boş boş sıkmayacağız. İçine bir şeyler dolduracağız. Şimdi böyle bir paket aldım. İstediğiniz bir paket de olur. Sadece malzemelerimiz bunlar. Bant, makas belki kullanırız. Ve poşet. İstediğiniz bir poşet ama yumuşak olsun. Çok sert olmasın. Çünkü bu sefer squish'imiz squishy gibi olmaz. Biraz sert olur. Öyle de olmaz. Diğer denememizde de bunu yaptıktan sonra malzemelerini falan göstereceğim. İki tane deneme yapacağım. Evet, şimdi ilk başta bu paketimizi elimize alıyoruz. Burasını dikkatli bir şekilde açın. Normalde burası böyle şöyle tırtıklı. Ama bunu dikkatlice makasla kesiyorsunuz. İçini çünkü rahatlıkla dolduracağız. Evet, isterseniz bu poşette başlayalım. Şu poşeti buraya koyalım. Uzun zamandır da video atmıyorum. Şu poşeti şöyle ilk başta size göstereceğim. Şöyle bir dakika. Şurayı da keseyim. Size göstereceğim. Bu poşeti ilk başta böyleydi. Kenarlarından keselim ilk başta. Bu tarifi ben kendi başıma öğrendim. Bir gün bir tane paketi aldım. Cips paketini aldım. O çok büyüktü. İçine de squishy canım çok istiyordu. Sonra içine böyle poşetleri doldurdum. Oldu. Çok da kolay oldu. Hatta bakın bir tane de bunu yaptım. Bakın. Gerçekten de squishy. Şöyle bu çikolata şeyinden yaptım. Evet. Şimdi şöyle yapayım. Tamam. Şimdi bu poşetimizi küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Elinizle de kesebilirsiniz ama elinizle biraz yamuk yumuk oluyor. O yüzden ben makasla kesiyorum. Büyük küçük hiçbir fark etmez. Ama böyle ayıracağız. Şöyle.
Arkadaşlar isterseniz ben bunları yaptıktan sonra, yani bunları keseyim, sonra videoyu başlatayım. Çünkü biraz uzun sürebilir. Evet, ben bunları kesip geliyorum. Geldim. Arkadaşlar bu arada ben bu aralar YouTube kanalıma hiç ilgilenmiyorum. Zaten uzun zamandır da video atmıyorum. Arkadaşlar bir sürü bir şeyim oldu. Sonra ne bileyim korona çıktı. Böyle karantinalarda <laughs> kaldık. Ya bir de canım hiç video atmak istemiyordu. Ne çekeceğimi bilmiyordum. Ama bu aralar birazcık videolar gelecek. Arkadaşlar bu duyuruyu da yapmak istiyorum. Ben bir gün slime yaparsam, hatta yapacağım. Hatta slime'larım var. İsterseniz diğer videoda da slime'larımda oynarım. Rahatlatıcı video olur. Tabi diğerleri gibi yapamam ama olsun. Arkadaşlar ben yeşil ve turuncu slime yaptım. Onun da videosunu çekemedim. Çünkü başka bir yerde yaptım. Onda da tabletim yanımda yoktu. Ben tabletimden çekiyorum. Tabletim yanımda yoktu. Çekemedim. Ama eğer bir dahakine slime yaparsam size söz veriyorum. Slime videosu gelecek. Diğer videoda da slime'la oynarım. İki slime'ımla. Evet. Bunları böyle parçalara ayırdım. Durun şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözüküyor mu? Acaba? Herhalde gözükmüyordur. Evet bakın bunları bir sürü, elime de yapışıyor baksanıza. Bir sürü parçalara ayırdık. Birazcık şöyle açalım bunları. Tamam, açtık. O kadar fazla açmanıza gerek yok zaten. Şimdi bu paketimize alıyoruz. Yavaş yavaş böyle dolduruyoruz. Makas yardımıyla şöyle içine sokabilirsiniz iyice. Çok yumuşak olmasını istiyorsanız hem ince bir poşetten yapın hem de böyle küçük pakette kesin ve de çok doldurun içine. Şöyle dolduralım. Bakın bayağı bir dolduracağız. Sadece arkadaşlar 3 malzeme diyelim. Şimdi poşet. Poşet en önemlisi. Bant, makas, bir tane de böyle paket. 3 paket, ay 3 malzemeyle diyelim. Çünkü bu zaten o kadar malzemeye girmiyor. Ana malzeme demeyelim buna. Onlar ana malzeme. Çok konuştum galiba. Şöyle.
Bütün poşetleri dolduralım. Eğer ağzına kadar dolmuyorsa diğer poşeti de kesip bunun içine doldurabilirsiniz. Bu arada makasım pembe. Pembe rengi sevmem ama pembe seviyorsanız. Arkadaşlar bu poşeti de keselim ya. Ya da kesmesek mi acaba? Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar bayağı bir dolduralım ya. Bunu şöyle ikiye ayırmadan durdurmama gerek yok zaten. Şöyle yavaş yavaş keseceğim. Zaten az keseceğim. O kadar da uzun sürmez. Uzun sürerse de zaten şey yaparım ben. Durdururum. Ya da keserim videoyu montajlarken. Şöyle. Bakalım yetiyor mu? 3 tane kestim. Yetmiyor ya. O zaman elimizle şöyle yavaş yavaş yapalım. Allah. Bakın yamuk yumuk oluyor. Ve çok fazla iyi şey olmuyor. Yamuk yumuk. Keselim. Şöyle. Allah. Tamam. Video 8 dakika olmuş. Bu kadar kestim. Bak yine elime yapışıyor ya. Şöyle yapalım. Şunu şöyle sokalım. Arkadaşlar bence bu kadar yeter ya. Bayağı bir çok oldu çünkü. Bakın böyle. İçine iyice sokalım şöyle. Tamam. Eğer cips paketlerinde falan yapacaksanız büyük boy cips paketlerinde bayağı bir poşet harcamanız gerek. Baksanıza ben bu küçük boyutta elim kadar olan şeyden bir poşet ya küçücüktü o zaten. Ondan harcadım. Bir de bunun şöyle yarımını harcadım. Bayağı bir fazla oluyor çünkü küçük küçük kesiyoruz. Şimdi bunu şöyle kapatalım. Işık da çok fazla iyi değil zaten. Aa, bir dakika. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Işığı ayarlayacağım.
Ve geldim. Işık ayarlandı mı bilmiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bunu böyle kapatıyorduk. Şu bantımızdan şöyle. Allah, çok oldu bu. Küçük küçük bantlar alalım. Ben şöyle gözükmüyor şu anda, göstereceğim. Şöyle bantlayalım bakın. Biraz daha. Güzel bantlayın. Bir tane daha şöyle. Güzel bantlayın ki sonradan çok çözülmesin. Ay, bu küçük olmuş ya. Arkadaşlar şimdi kenarlarından bantlayalım. Bir dakika. Şuradan şöyle. Bakın. Böyle. Şimdi diğer kenarından da. Allah hoppala. Diğer kenarından da yaptık. Şimdi üst, Allah. Şimdi üst tarafından yapalım. Allah, bu olmadı. Hadi ya, gelsene. Of, gel ya. Heh. Aman. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu tarafını da bantlıyoruz. Çünkü birazcık kötü gözükebilir. Burayı da arkasına doğru şöyle katlayacağız. Bakın burayı böyle yapalım. Bunun ay elime yapıştı bant. Heh. Bunun şöyle çözülmesin diye bakın böyle olacak. 3 tane bantlayalım böyle bu şekilde. 3 tane ya da 4 tane. Siz ne kadar isterseniz. Yani çözülmesin yeter. Ben 3 tane bantladım. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Odaya annem girdi de hemen kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar böyle oldu. Daha ikinci deneyimiz de var. Şuradan da bantlayalım ya. Birazcık şey oldu. Güzel bantlayalım ki çözülmesin. Bakın böyle oldu. Geri de eski haline dönüyor. Bunu önceden yapmıştım.
Yavaş yavaş dönüyorlar. Evet, bence çok güzel oldu. Allah. Şuna bakın ya. Bence çok güzel oldu ikisi de. Şimdi ikinci deneyimiz için malzemeleri alıp geliyorum. Bir tane balon. Bir tane lastik. Bir tane böyle bir şey, adını bilmiyorum. Ve de bir tane un, ama unu şu anda getiremem. Çünkü hep her yere döküldüğü için annem kızar. Bunu bir tane gördüğünüz gibi sadece 4 malzeme diyelim. Böyle lastik, balon ve bu. Adını bilmiyorum. Neyse, yorumlara yazın bunun ismini. Evet, şimdi arkadaşlar bunun içine şunun ucunu şöyle balona geçirelim ki içine bir şeyler doldurabilelim. Siz istediğiniz bir şeyi rahatlamak için koyabilirsiniz. Su, sonra şampuan, ne bileyim slime, böyle değişik değişik bir şeyler koyabilirsiniz. Ben un koyacağım. Unla daha rahatlatıcı oluyor. Allah. Şöyle dikkatlice sokun, patlatmayın. Arkadaşlar ben bunun içine un doldurup geliyorum. Hemen karşınızda olacağım un doldurup. Ve geldim. Dışı çok fazla un oldu. Ama doldururken hiç zorlanmadım. Ve lastiğimizle bağlayabiliriz. Şöyle. O dediğim adını bilmediğim şeyle rahatlıkla doldurabilirsiniz. Şimdi de şöyle dikkatlice bağlayalım. Dışı un olabilir arkadaşlar. Dışının un, yani yaptıktan sonra böyle bağlayacağız ya hani. İşte ondan sonra bir bezle, ıslak bir bezle ya da bir peçeteyle silebilirsiniz veyahut da yıkayabilirsiniz. Eğer sıkı bağlarsanız içine hiçbir şekilde su işlemez. Allah. Elimle patlayacak diye korkuyorum. Lastik. Allah. Evet. Arkadaşlar. Çok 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 güzel oldu. Bu ne?
Ay, şuna bakın. Keşke siz de elleyebilseniz. Çok güzel. Aynı slime gibi. Ay çok tatlı. Ay tatlı diyorum ya. Aa, gelin gelin gelin. Durun. Ben bir Allah. Bakın burada ne var? Sizce hangi renk yapalım? Bunun üstüne gülen yüzler çizelim bakalım. Bence şu lastiğiyle uyumlu olsun diye mavi, mavi ile çizelim. Allah, elimi boyadım. Ay. Ay hiç tatlı olmadı. <laughs> Şöyle dilini de çizelim. Dil de olsun. İğrenç çizeceğimi biliyorum. Ya güzel çiziyorum resimleri falan. Hatta size çizdiğim resimleri göstereceğim. Bakın böyle oldu. Gözüküyor mu? Bakın. Gözükmüyor sanırım. Şöyle elimize de kalp çizelim. <laughs> Tamam. Şimdi sizlere resim defterimde olan resimlerimi göstereyim. Güzel olmuş mu diye. Aa, şöyle yapabiliriz. Şimdi ben birinci resmi göstereceğim. Siz birinci resim 10 üzerinden şu diye yorumlara yazabilirsiniz. Allah. Evet. İlk başta şöyle bir açalım. İlk resmim. İlk resmim bu. 10 üzerinden kaç? Bu benim ikinci resmim. Gerçekten de bunu ben yaptım. Bunları da bantla yapmıştım. Şöyle. Ay. Ha, pardon arkadaşlar. İşte bu birinci resim. Bu ikinci resim. 10 üzerinden puanlayın lütfen. Bu üçüncü resim.
Burada var bir tane. O da zaten tek sepet. Bunu puanlamayın. Kaçta kalmıştık biz? Üçüncü resim, bu dördüncü. Bu dördüncü resim şöyle yazıyor. İşte benim gökkuşağım. Gökkuşağım böyle yazıyor. Bu ne? Bu beşinci resmim. Oo. Burada peçeteyle yapmıştım. Peçetenin üstüne şekillerle çizmiştim. Buraya da Elif Naz Ebrar yazıyor. Burada da bu arada bu altıncı. Aynen altıncı. Bu yedinci resim. Burada Elif Naz'ın özel takı kutusu yazıyor. Burada. Burada da Totally, güzel okuyorumdur inşallah. Totally Winging It yazıyor. Burada da benim elim var. Onun elimin üstüne bileklikler, yüzükler, ojeler çizmişim. Bu 8. resmim. Burada beslenme çantamı çizdim. Hello Kitty. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum. Geldim. Bitti resimlerim. Aa, bitmemiş. Pardon. Bakın burada yaprak baskım var. 9. resim. 10. resim. 11. resim. Ay çok tatlılar. Havuç, pasta, Nutella, sonra donut, içecek, limonata. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Burada bu arada 11. ya da 10. resmini hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma bu arada şunları yaptım. Böyle ve resimlerimi gösterdim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İstek videolarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu aralar video atacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.